Türkiye'nin önemli gayrimenkul projelerinden Vadistanbul Bulvar'daki ofis katları bir bir sahiplerini buluyor. Azerbaycan merkezli petrol şirketi Socar'da projeden blok alımı yaparak Türkiye Genel Merkezi'ni bu projeye taşıyor. Projenin konsorsiyum liderlerinden Artaş İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Süleyman Çetinsaya ve Socar Grup Türkiye CEO'su Kenan Yavuz düzenlenen basın toplantısı ve imza töreniyle bir araya geldi.
Türk inşaat sektörünün en büyük gayrimenkul projelerinden Vadistanbul Bulvar, ulusal ve uluslararası arenada faaliyet gösteren onlarca firmanın yeni merkezi oluyor. Türkiye'de 20 milyar dolarla en büyük dış yatırımcı olan dünyanın köklü petrol şirketlerinden Socar'da, Türkiye merkezini Vadi İstanbul'a taşımak için projeden blok satın alan kuruluşlar arasında yer aldı. Konsorsiyum liderleri Artaş İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Süleyman Çetinsaya, Aydınlı Grup Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Faruk Kavurmacı, Invest İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Bahattin Uçar ve Azerbaycan merkezli Socar Grubun Türkiye CEO'su Kenan Yavuz'un da katılımıyla Çırağan Sarayı'nda basın toplantısı düzenlendi.
Türkiye'de 20 milyar dolarla en büyük dış yatırımcı olan Socar Türkiye'nin başkanı Kenan Yavuz'la birlikteyiz. Önemli bir proje gerçekleşiyor. Kenan Bey, bunu sizden dinleyelim.
Yani bizim projelerimizin içerisinde
Küçük bir şey bu aslında. <laughs> Ama inşaat sektörü açısından önemli.
ama tabii evet <laughs> o anlamda doğru söylediniz, sağ olun. Bizim için de önemli aslında. Çünkü söylediğim gibi biz global bir şirketiz. Global bir şirket olarak da tabii yönetim merkezimizin de global ölçeklerde uygun olması gerekiyordu. Bu anlamda uzun zamandır bir arayışımız söz konusuydu. Maslak'taki mevcut yönetim binamız da bize yetmiyordu. Çok Türkiye'nin en hızlı büyüyen şirketi olarak bu arayışımızı Vadistanbul seçimiyle yaptık. Ve dediğim gibi konuşmamda da bu proje gerçekten İstanbul'un en çevreci projesi. Sadabat Deresi'nin üzerinde olması, ormanla bitişik olması, ulaşımı ve lokasyonu ve entegrasyonu, yani konut, alışveriş, otel, ofis konseptinin bir arada olması bu kararımızı önemli etkiledi. Doğru bir yatırım yaptığımızı düşünüyoruz.
Bu sektöre güvenin bir göstergesi olarak da algılayabilir miyiz?
Elbette, yani hem sektöre olan güvenin hem İstanbul'a olan güvenin. İstanbul bir kere rakipsiz. Yani İstanbul'un önü çok açık. Türkiye'nin önü çok açık.
Siyasi istikrarımız devam ettiği müddetçe Türkiye'nin önünde herhangi bir engel önümüzdeki dönemde görmüyorum. Ama en değerli varlığımızın siyasi istikrarımız olduğunu bilmemiz lazım. Bu istikrar devam ettiği müddetçe Türkiye ile Azerbaycan'ın kardeşliği ve projeleri, örnek çalışmaları devam edecek ve inşallah ülkelerimiz yükselmeye devam edecek.
İnşaat sektörü ile ilgili birçok tartışma devam ederken sektörde çok önemli bir satış gerçekleşti. Türkiye'deki en büyük dış yatırımcı olan Socar, Vadistanbul projesinden 75 milyon dolarlık bir satın alma gerçekleştirdi. Bu satışı gerçekleştiren konsorsiyumun başkanı Vadistanbul projesini yapan Sayın Süleyman Çetinsaya ile birlikteyiz. Süleyman Bey, bu satış aynı zamanda sektöre olan bir güveni gösteriyor mu?
Tabii yani inşaat sektörüne olan güveni gösterir. Bir Azerbaycan şirketinin, bir enerji devi olan bir şirketin Türkiye'de böyle bir merkez alması, bugünün ekonomik şartlarda 75 milyon dolar KDV dahil vermesi, sektörün bundan sonraki geleceğine de bir teminatı gibi görebiliriz.
Efendim, projeyle ilgili yeni gelişmeler var. Projenin yeni safhaları var. Bunları bize anlatır mısınız?
Projenin yeni safhaları önümüzdeki safhamızda AVM alışveriş merkezinin hazırlanması. Bu bölge ve İstanbul merkezli olan bir bölgede 100 bin metrekare kiralanır bir alanı olan alışveriş merkezi yok. O bakımdan bütün karma markaların olduğu, restoranların olduğu ve insanların hem çalışan hem alışveriş merkezi hem oteli olan bir karma bir projedir. Bu bakımdan biz bu projeye çok güveniyoruz.
Ofis projesinin sanıyorum yarıdan fazlası satıldı. Bu konuda bilgi verir misiniz?
Şu anda ikinci etap bulvar etabında 95 bin metrekaresi satıldı. Şu anda %50 civarındayız. İkinci etap. Üçüncü etapta da bir miktar daha ofis var. Ofislerin toplamı 300 bin metrekare. Üçüncü etapta şu anda 1500'e yakın konut projesi var. Toplam 2500 konut oluşturuyoruz. Buradaki yaşamda 10 bin kişiyi bekliyoruz.
Toplu ulaşımın erişebildiği noktalarda yeni ofis alanlarıyla beraber karma kullanımlı yapılara çok özel bir örnek oluşturma bakımından sevgili Murat Kader kardeşimle beraber omuz omuza dünyanın değerli mimarlarıyla, değerli danışmanlarıyla da ortaya çıkarmakta olduğumuz bu projeye SOCAR'ın ilgi ve teveccüh göstermesi gerçekten bizim için göğüs kabartıcı bir vesile. O bakımdan Kenan Bey'in önderliğindeki, liderliğindeki kardeş Azerbaycan'ın bu şirketine candan teşekkürümü huzurunuzda etmek isterim.